Arkadaşlar merhaba, sizin yoğun isteğiniz üzerine bugün tekrardan sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Ve ben tekrardan mutluyum, sizi hepinizi oyuna bekliyorum. Şimdi hızlı hızlı oyun açacağım. Bu arada oyun açarken size şunu söylemek istiyorum. Birazcık geciktik, story attık, üstünden bir yarım saat falan geçti. Onun nedeni de şöyle, annemin küçük bir işi çıktı, o yüzden hemen bir yere gidip gelmek zorunda kaldı. Gitti geldi, hemen şimdi başlıyoruz. Hemen hızlı hızlı oda kuracağım.
Evet.
Ne oldu?
Bu arada merhaba arkadaşlar. <laughs> Zeynep susmuyor arkadaşlar.
Evet.
Merhaba diyeceğim, bir türlü susmuyor. <laughs> Ben de büyük bir heyecanla oyunun başlamasını bekliyorum. Gerçekten kusura bakmayın, biraz geciktik. Sizi beklettik ama istemeden oldu. Şimdi oyuna başlıyoruz ve size kodu göndereceğiz, değil mi? Gönderdin mi?
Evet hemen, hayır daha oda kurmadım. Şimdi odayı kuruyorum. Oo, kuruluyor. İnşallah kuruluyor. İnternet çekmiyor bazen çünkü. Biraz kodumuz bu. Gelebilirsiniz. Çok heyecanlı. Kimler gelecek?
<laughs> Bakalım kimler gelecek. Kodumuzu attık değil mi Zeynep'ciğim?
Ben beyaz olalım. Attık.
Tamam.
Attık herhalde. Heh. 15 saniye oldu ve Belinay diye bir arkadaşımız gördü. Hazırda bekliyormuş valla. 4 oldu. Aa, 2 kişi olduk. Belinay mı bu? Belinay! Ben biliyordum geleceğini. Şapkamızı değiştirelim. Ne yapalım? Gözlük yapalım.
Gözlük mü? Hadi bakalım gözlük.
Gözlük. Bugünlük şey bir seferliğine beyaz olalım.
Uzay olsun, uzay. Heh, evet.
Uzay zaten.
Tamam.
Ben ne diyorum? Kıyafetimiz olmasın. Böyle sade tatlı şey olalım. Oo, merhaba.
Tamam, olur. Ha, geçenki Belinay.
He, Belinay, o Belinay.
<laughs> Hoş geldin.
Anladım. Selam.
Selam.
Oo, 9 kişiyiz.
Oo, kalabalığız.
10 olduk.
Kaç kişi olabiliyorsak olalım.
Ananas. Selam Zeynep, selam.
Selam, selam.
Selam. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
O isimlerini söyleyelim. Aleyna.
Dur dur. Şuradan söyle.
Nereden?
Buradan.
Ha, oradan. Belinay, Angel, Angel diye okunuyordur diye düşünüyorum. Limon, Selin, Zührenaz, Aleyna, Canan. Canan varmış bir tane.
Canan ikizini buldum.
İkizimi buldum. Canan varmış, Azra varmış ve Ananas varmış.
Zeynep.
Hepiniz hoş geldiniz.
Dilara Naz, Dilara Nazcığım. Öpüyorum seni. Hepinizi buradan öpüyorum. İsmini söyler misin demiş. Söyleyeyim dedim ben de. Hemen hemen başlatıyorum.
Dilara Naz dedik.
Başlattım. Belinay'a evet biliyorum seni. Keşke biz katil olsaydık ama değiliz, üzgünüz.
Allah. Biz olamadık ama iki tane katil varmış. Eyvah eyvah.
Aa, ayağım ağrıdı.
Peşimizden kimler dolanıyor bakalım. Zeynep, görevlerini unutmayalım. Evet. Ha.
Arkadaşlar ne olur peşimde dolanmayın, korkutmayın beni.
Belki seviyorlar Zeynep'ciğim. Sen geçen bölümde öyle söylüyordun. Belki böyle sevdiklerinden dolaşıyordur anne diyordun.
Sevsinler ama olsun. <laughs>
<laughs> Ama tabii katil de olabilirler. Peşimizde dolaşanlar. Dikkat et, dikkat. Kalabalıklar.
Bırakın beni.
Eyvah.
Hemen hemen.
Zeynep kaç, Zeynep, Zeynep hepsi peşimizdeler.
Ben şuraya gidiyorum. Aa, burası da kapalı.
Aa Zeynep, Canan katil olabilir mi?
Ben Canan'ı suçlu. <laughs> Sırf senin ikizin diye öyle bir şey yapamam, üzgünüm.
Hop, hepsi aynı mı olmalı?
Ah.
Aynen. Aynı yerde olmalı.
Hayır.
Aa Zeynep.
Belinay bana ihanet
Hemen şikayet et onu. Hangisi öldürdü bizi?
Şikayet edemiyorum. Ben öldüm artık. Öbürleri şikayet edebiliyor.
Tüh, doğru yazamıyoruz değil mi? Ölen kişi yazamıyor.
Azra öldürdü.
Ya.
<gasps> Ayıp oluyor Belinay. <laughs> Belinay çok ayıp.
Aleyna.
Aleyna. <laughs> Ben de anlamaya çalışıyorum. Niye? Ne diyor? <laughs> Oyunla ilgili bir şey söyledi sandım birden.
Azra ismini söylüyoruz.
Diğer arkadaşım gelecek. Artık gelebilirse o da gelsin. Bekliyorum onu da. Kız hadi artık. Kimi bekliyoruz? Kimdi bu? Bunun ismi vardı. Şurada bir yerde bak.
Angel.
Hayır, ismi vardı. Onun ismi var. Onun ismi var.
Angel.
Onun bir ismi var, <laughs> tamam mı?
Neydi o zaman? Eyvah, ne oldu?
Ben değilim Zeynep abla. Ben asla. <laughs> Azra'ya yazık oldu valla.
He.
Azra yazık ya. Yazık oldu Azra'ya.
Herkes Azra'yı şikayet etti. Eyvah eyvah.
<laughs> Azra değil. Şimdi ben bu oyunla...
Azra haklıymışsın.
Evet, Azra haklı zaten.
Şimdi hayalet hayalet dolaşalım ortalıkta değil mi Zeynep?
<gasps> Benim ölü ufom. Ben ölüyken ufom burada kalmış.
Aa!
Yazık.
Heh.
Sonunda.
Zeynep uzaylının yanında duruyorlar.
Biri Belinay, öbürü kim?
Eyvah eyvah. Bakalım hangisi?
Bak.
Sence kimdir katil?
<gasps> Uzayın boşluklarında dolanıyorum.
Hii, Zeynep.
Birbirini daha öldürdü. Azra adını söyler misin?
Sen artık bir hayaletsin.
Azra, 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 Azra.
Sen artık bir hayaletsin. Seni duymuyorlar, görmüyorlar.
Evet. Herkes Canan'a oy verdi.
Gerçek mi?
<laughs> Gerçekten.
Sence kim? Sen tahmin etmedin.
Bilmem.
Aa, Canan da değil.
Üzüldük, Canan değil.
E kim? Dur bakalım. Ben şimdi anlarım. Bakalım kim kimin peşine dolaşacak.
<laughs> Teşekkürler.
Kim kimin peşine dolaşacak?
Vallahi yazık oldu. Kim? Kim biliyor musunuz? Kim?
Kim acaba?
Zeynep Efendi. <laughs> Bu arada geçen maçtan hep böyle aklım karışmış. Seni seviyoruz, ben de sizi seviyorum.
Zeynep'ciğim bak birisi dolaş... Aa, sen misin? Hay diğer hayalet.
Hayır, öbür Canan, Selin, Azra ve ben.
Azra. Aa, 3 tane hayalet. Oo, 4 tane.
4 tane.
<laughs> Kızım en son katil kalacak herhalde, o kazanacak oyunu bak görüyor musun?
Beraber arkadaşlık kuruyoruz.
Hangisi hangisi hangisi? Atlayan gelen kimdi?
Şöyle, bilmem ama bilmem herhangi biri.
Atlayıp gelen var bir tane. <gasps> Aa, gitti biri yine.
Puh yazıyordu. <laughs> Puh yazıyordu. Diğer el başka oda mı kuracaksın? Dur dur.
Evet. Allah'ım bulun şu katilleri artık.
O da değil. O zaman kim? Ananas mı?
Ananas değildir ya, inanmıyorum. Ben ananasın olacağına inanmıyorum.
Masum masum dolaşıyor ortada. Ananas olabilir.
Biz de kameraları izleyeriz.
Bakalım. İzle bakalım kameraları.
İzleyeriz. <laughs> Hayaletler dolaşıyor.
Ananas yok mu orada? Hani ya hiç kimse görünmüyor.
Ben uzayın derinliklerinde dolaşacağım. Gidiyor vallahi, gittikçe gidiyor.
Ha, nereye kadar gidecek acaba? Aa!
Aa, merhaba.
Angel da orada. Angel mıydı?
Ben de şöyle bir olmadı. Böyle gülücük mü olur? Böyle gülücük. Ah tüh, gülüyordu.
Ay, Belinay'la Zühre.
Zühre Naz. Ayıp oluyor Zühre.
Aa.
Zühra'ymış. Zuhra. Zühre. Bence Zühre. Ben Zühre demek <laughs> istiyorum Zuhra'daysa. Şimdi hemen farklı bir oda kuruyoruz. Bu sefer 3 tane katilimiz olsun. Daha heyecanlı olsun.
Oo.
Farklı bir haritada olsun.
Bayağı heyecanlı.
Evet.
Zeynep bu sefer dikkat et ama, tamam mı? Ölmek istemiyorum artık.
Valla şu odalar da zor açılıyor. Milyon kere basmam gerekiyor ki.
Belki biz katil oluruz ha? 3 kişiyi seçtin ya.
İnşallah. Hadi.
Heh.
Yeni kodumuz.
Yeni kodumuzu gönderiyoruz arkadaşlar hemen.
Ay çok heyecanlı. Bu sefer farklı bir renk olalım.
Ne olalım?
Ben lacivert yaptım. Böyle lacivert.
Tamam.
Lacivert olmasın. Şöyle siyah olalım. Hayvanımız bu olsun.
Aa, kapkara. Kıyafetimiz siyah, iş adamı.
İş adamı olalım. <laughs> Aa, he, hayır, sakız.
Oo, karizmatik bir iş adamı oldu. Kimler geldi? Kimler geldi?
Sakız geldi. <laughs> Evet gördüm Belinay.
Belinay da orada.
Limon. Limon, limon kimdi kız? Limon bir yerden hatırlıyorum.
Vardı yine.
Nisa, Selin, Belinay, Zihranaz.
Ama eğer aynı kişi ise. Kaç kişi olabiliyor en fazla biliyor musun?
10. Aa, 10 dolmuş kız, o da dolmuş.
10 olmuşlar.
<laughs> O da dolmuş. Zeynep abla seni seviyorum. Ben de hemen yazıyor muyum? Evet. Attım.
Sonunda gelebildim demiş Sakız.
Hoş geldin sakız. <laughs> Başlattım. Dilara Naz. Bak ben söylemiştim sana, onun bir ismi var demiştim.
Dilara Naz. Evet.
Dilara Naz. Hatırladım, gördün mü? Yine biz değiliz kardeşim, bu ne ya?
Oo, ya tüh. 3 kişiden biri ama hangisi? Bakalım.
Biz değiliz. Bu net.
Biz değiliz. Şimdi Zeynep'ciğim peşimize dolaşan var mı? İlk önce ona bakacağız.
Bu arada ben bu haritada ilk defa oynuyorum. Yani nasıl oynandığına dair hiçbir fikrim yok.
Ha evet. Labirent.
Tamam kız.
Aa.
<gasps> Aa, etraf çok karanlık.
Kar yağıyor. Ne kadar güzel.
Vallahi bir haritaya videodan önce bence bir girip denemeliyim, yoksa hiçbir yeri <laughs> bilmiyorum gerçekten.
Aa. Belinay katil değil değil mi? Yanımızdan geçti.
Sakız, hoş geldin.
Sakız.
Bu ne?
O ne?
Anlamadım ki ben de.
Vurmaya çalışacaksın belki de hedefi.
Yo.
Olmuyor mu? Aa, Zeynep! Kim öldürdü?
Kimsin sen? Pis insan. <laughs> Kimsin sen? Beyazlı kim?
Sakızı mı öldürdüler? Anlayamadım, bizi mi öldürdüler?
Sakın. Bizi öldürdüler.
Aa.
Sen kimsin beyaz?
Eyvah eyvah.
Beni buldular. Beyazlı kim? <gasps> Belinay.
Hangisi olabilir acaba? Bak kaçırdık, görüyor musun?
Belinay.
Ne güzel takip ediyorduk hepsini. Hangisi peşimize dolaşıyor diye.
Sakız efendi. <laughs> Ben de seni.
<laughs> Yine mi Zeynep oldu?
Küçük harf yapalım, seni olsun.
Ben de Artvinliyim, Bursa'da oturuyorum demiş Aziz Nesin.
Aziz seni bekliyorum. Herkes <laughs> evi bulabilirsen bekliyorum. Neden Zeynep'i öldürüyorsunuz?
Neden Zeynep'i öldürdün?
Yapacak bir şeyimiz yok. Ya teşekkür ederim demiş Sakız'da.
Evet ya, yine hayalet olduk arkadaşlar. Yine hayalet olduk. Keşke ölmese hemen.
Keşke ölmese hemen. Vay Belinay sen de var ya.
Evet. Evet, o kadar kişi var. Onları öldürün. <laughs> Bizi niye öldürüyorsunuz?
<laughs> Belinay.
<laughs>
Belinay keşke söyleyebilsem. Olmaz, ben Belinay katil ya.
Ya, impostor olamadık Zeynep ya.
Tüh, üzdü.
Şimdi katili bulmamız lazım.
Katil biri Belinay. Öbürü kim? Ne zaman yayınlanır diyor.
Ne zaman yayınlanır? Bugün ne günü bilmiyorum. Cumartesi videomuz var.
Bugün çarşamba.
Pazartesi olabilirdi.
Zührenaz oy ver. Evet, Zührenaz oy vermemiş. Zührenaz oy ver. Ah Belinay. Ah. Ah Belinay. Belinay yaktın beni ya. O her yere gidiyor.
Bakayım kimler nerede?
Gidiyor. Artık kız mısın erkek misin onu da bilmiyorum ama.
Zeynep gidiyorsun ama hani hiç kimse yok.
Kimse yok.
Nereye gittiniz arkadaşlar?
Bu ne?
Zeynep ya. Heh, şükür. Zeynep'ciğim diğerleri nerede?
Bilmiyorum, diğerleri neredesiniz?
Allah burada.
<gasps> Hepsi burada. Sizi Belinay öldürecek. Kendinize gelin. Kaçın buradan.
Ay şikayet de edemiyoruz. Hayalet olmasak söylerdik.
He, burada bunun dediği şeyi mi bulmaya çalışıyoruz biz acaba? Ben anlamadım ki bunu ya. Vallahi bir daha harbiden gerçekten.
Şu şekli bulmaya çalışıyorsundur belki de.
He bak geçen tur uzan gemisi. Ha buldum.
Heh, oh.
Tamam artık yavaş yavaş öğreniyoruz arkadaşlar.
Uzayda onu arıyorsun.
Burada bir şey yok.
Ay. Ne oldu?
Haritanın dışında geziniyoruz yine.
Zeynep. Yavaş çıkma, dışarı çıkma, dışarı çıkma. Bakalım ne yapıyorlar orada.
Bayağı uzunmuş yalnız.
Şimdi biri birini öldürecek bak neredeyse.
Haritaya bak.
Ah, ne oldu?
Limon. Limon sen misin?
O ses neydi?
Limon.
Limon.
<gasps> Bu kimin ölüsü?
Aa, biri daha öldü.
Limon. Limon.
Ses çıktı çünkü.
Kesin.
Kesme sesi Çıktı.
Kesin limon öldür. Limon öbür katil.
Bana mı öyle geldi?
Kesin. Limon görse bunu şey derdi. Haber verirdi. Şey derdi. <laughs> Nasıl? Çok harika.
Aa, ne oldu?
Demiştim. Limon demiştim.
Limon.
<laughs> Demiştim ben.
Bitti mi şimdi?
Evet. Şimdi bence yeni bir tur daha oynayalım.
Yeni bir tur daha başlatıyoruz o zaman.
Bu sefer 2 tane olsun. Ama ben de katil olmak istiyorum. Bu sefer de bunda olsun.
Hadi bakalım. Başlatıyoruz. Ya inşallah biz oluruz ya. Bir tur bari katil olsak değil mi Zeynep?
Vallahi ya. Ne alırsınız. <laughs>
Ama bu sefer hemen öldürmeyin bizi. Birazcık oynayalım.
Evet evet, beni hemen öldürmeyin. Ay canım Yusuf el döneri çekti. Kokusu burnuma geldi biliyor musun?
Artvin döneri. Vay. Harika oluyor. Evet başladık. Hemen şifremizi atalım.
Bu sefer de farklı bir şey olalım.
Kodumuzu atalım.
Yeşil. Yeşil mi olsun?
Yeşil mi?
Mor mu?
Yeşil olsun. Yeşil güzel ya.
Yeşil olalım. Yeşil.
Kırmızı olsana belki katil oluruz.
Öyle olsun.
Kırmızı olunca sanki katil oluyorlar.
Almazsak suçu senden bilirim bak.
Eyvah. Hah, adamımız da bu olsun. Tamam bakalım. Ha, elbisemizi al sana, hepten kıpkırmızı olduk.
Oh.
İnşallah impostor oluruz.
<laughs> Bir gün boyunca kırmızı
Hemen kodumuzu atalım arkadaşlarımıza.
şey yazayım. Bu son oyunumuz değil mi?
Hı.
Son kodumuz.
Oyunumuz. Evet.
Hadi gelin. Bir kişi gördü.
Oho Zeynep.
O Selim, Velinay, Aziz, Ecem falan fistan.
Oo, önceki turdan da arkadaşlarımız var.
O da doldu ya.
Yeni arkadaşlarımız da var.
O da doldu. Yeni arkadaşlar var be.
CD gelmiş, Angel gelmiş.
Elif, Elif, Elif.
Quen gelmiş.
Aziz, Aziz, Aziz'in ne?
Ecem, Elif, Melisa mıydı?
Aziz Nesin. Merhaba abla, seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum Melisa.
Hoş geldiniz yazalım hemen.
Selamlar, fenolar. Zeynep sen misin? Evet, benim. <laughs> Aa yazmış. Aa.
Şimdi arkadaşlarımız ismini söylemesini ister. Hemen tıklayalım. İstersen bir isimlerini söyleyelim.
Zeynep abla seni çok seviyorum. Melisa der misin?
Melisa, Quen Rose, Selin, Aziz Nesin, CD, Ecem, Angel, Melisa, Quen, Lisa, Elif.
Melisa. Şu.
Hepinizin ismini söyledik arkadaşlar.
Zeynep abla seni. Evet Zeynep abla. Herkes beni çok seviyor. Ben de sizi çok seviyorum. <laughs> Hemen YouTube videosu mu?
Evet, YouTube videosu.
YouTube.
Zeynep ablanla adaşım. Video ne zaman gelecek diye soranlar var.
Seninle Bursa'da karşılaştık mı?
Karşılaştık yazmış Ecem. Bir yerde karşılaşmışsınız.
Karlantık yazmış. Yani karşılaştık oluyor herhalde.
Karşılaştığımız takipçilerimizden birisi demek ki.
Irmak. Irmak'ı da çok seviyorum. O büyük ihtimalle Melisa'nın kuzeni olan Irmak. Hemen hemen başlatalım. Göreyim.
Bakalım bakalım impostor olabilecek miyiz? Değiliz.
Hemen oyunu kapatıp bir daha gelelim. Ay ben burası neresi kız? Buraya da ilk defa görüyorum. Bu arada her yere ilk defa giriyorum.
Bakalım peşimizden kimler dolanıyor? Kim kimin peşinde dolanıyor? Katil kim?
Boing.
Zeynep'ciğim şöyle.
Oo, bu ne kız, halı saha gibi.
Zeynep, Angel peşimizden geliyor.
Olsun. O beni sevdiğinde.
<laughs>
<laughs> İnşallah başka bir şey yoktur.
İnşallah öldürmek için değildir Zeynep'ciğim. Yalnız kalma sen bence. Şöyle kalabalık ortamda gez biraz. Nerede?
Buralar nereler?
Diğerleri nerede? Hepsi kayboldular bir yerlere.
Vallahi bilmiyorum. Ben de öylesine bilmiyorum. Haritayı keşfediyorum.
Arkadaşlar neredesiniz? Nereye gittiniz?
93, 35, 7. 35, 7. Boing.
Oo, tamamdır.
Bırakın beni.
Elif.
Korkutmayın beni.
Elif geliyor.
Hayır.
Koen geliyor.
Hayır. Ay korktum.
Aa!
Beni öldürdüler sandım. Korktum, korktum.
Kız onun peşinde kim vardı?
Ay. Ayağım çok ağrımış. CD'yi öldürmüşler.
CD'yi öldürdüler. Kim öldürdü CD'yi?
Aa! Ben de Artvinliyim. Aziz merhaba. Kimi öldürmeliyim? Bence kahverengi yazmış. Kahverengi kim?
Kahverengi almış CD.
Melisa.
Yeşilli kim?
Ben hiç kimseye güvenmiyorum. Niye ben ya yazmış? Ben Melisa'ya oy veriyorum. Bana güvenin. Sana vereceğim.
Ha.
Sana ve beyazlı sana veriyorum. Üzgünüm. Tamam, önce kahverengiyi asalım.
Koen mi?
<laughs> Sonra onu diyor. Ecem'in mantığı da çok güzel. Ben buna vereyim ya. Üzgünüm, birine vermek zorundayım arkadaşlar.
Değil mi?
Herkes Melisa'ya oy verdi.
Ne?
Melisa! Melisa! Melisa impostermış.
Zeynep kaç. Zeynep.
Ağzım açık kalmış o zaman. <laughs>
Zeynep Koen peşimizde. Zeynep kaç. Aa, Zeynep hepsi birden geldi.
Gelsin anne, sakin ol. Sakin ol canım.
Zeynep yine geliyorlar.
Ya gelmeyin.
<laughs> Arkadaşlar sevdiğinizden geliyorsanız bir şey yok ama katilsiniz diye korkuyoruz.
Evet, katilseniz gelmeyin lütfen. Elif merhaba.
Aa, ne oldu dedim. Allah'ım ya Rabbim.
Hadi hızlı.
Ay!
Kız hepiniz peşimizden gelmeyin ya.
<laughs> Ay çok güzel oldu.
Aa!
Doluştular. Ay Zeynep.
<laughs> Biri.
Hangisi hangisini öldürdü?
Ben beyaz diyorum. Ben kime oy vermek istesem şöyle yazsam herkes ona oy verir mi acaba? Hayır yani kendi düşüncesi yerine benim düşüncemi vermezler inşallah. <laughs> Onu düşünüyorum.
Yaz yaz gönder hemen.
Neden beni suçladın? <laughs> Mecbur birini suçlayacağım ama ne olur. Hayır vallahi yaz.
<laughs> Yazık.
<laughs> İki tane var. <laughs> Tamam Zeynep abla.
<laughs> Tamam.
Ya arkadaşlar kendi düşüncenize göre verin. Benim düşünceme göre vermeyin. Verdim gitti. Verdim gitti. Allah çarpsın. <laughs> Ya, ya, ya. Ama mecbur vereceğim. Yapacak bir şey yok. Atmayın yazmış. Yok yazmayayım. O benim düşünceme göre oy verecek büyük ihtimalle. Elif kendi isteğine göre. Ya yazık. Bir de imposter çıkmazsa oturup üzülürüm burada.
Ay yazık. <gasps> Değilmiş.
Aa, özür dilerim.
Kön bak çocuk o kadar yemin etti, inanmadık. <laughs>
Doğru. Üzülüyor şimdi yazık.
Ya oyun için mecburen itiraz ediyorsunuz sanıyoruz.
Öpüyorum seni.
İnanamıyoruz dediklerinize tabii ki.
Seni öpüyorum canım. Gidelim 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 gidelim. Nereye gittiğimi de bilmiyorum yalnız. Buradan yol bile yokmuş. <laughs>
Eyvah eyvah.
Çok tehlikeli bir durum.
Hadi.
Çıkmıyor mu? Heh, çıktı.
<gasps> Oo.
Hepsi birden oradalar. Zeynep hepsi geliyor. Peşimize geliyorlar. Zeynep, Elif, Aziz geliyor.
Maşallah. Elif'le Aziz burada.
Eyvah, birisi katil olabilir ha.
Her şey olabilir. İlk duruyormuşum bu arada. Buraya nasıl giriyoruz? Buradan giriyoruz. Vay canına. Buralar nereler?
Bakalım peşimize gelen var mı? Var var var. Hepsi geliyor ama.
Hepsi geliyor.
Hangisinden şüpheleneceğiz? <laughs> Hiçbirinden şüphelenemiyoruz. Hepsi geldiği için. Zeynep kaç, Zeynep kaç, Zeynep kaç.
Bırakın beni.
Zeynep hepsi geliyor.
Bırakın beni.
Çabuk çabuk.
Hadi sene.
Hadi bakalım, hadi bakalım kim kimi öldürecek?
Kız hadi. Heh, böyle giriyor. Tüh.
1-8, 1-8, 1-8.
22 1 8. Okey. Tüh. 22 22. <laughs> Aa, yapamadım.
Sence katil kim?
Bilmem ya. Ben üzüldüm, öbürüne üzüldüm. İsmini de unutuyorum. <laughs> Ben ona üzüldüm ya. Olsun. Olsun, yapacak bir şey yok.
Neyse, üzüldüğümüzü şimdi izlerken görmüştür.
Kader. Evet, evet, görmüşsündür inşallah. Selin, Selin sana oy vereceğim. Senin ismin benim matematik hocamın ismi. O yüzden sana oy <laughs> vereceğim. Ay biri öldü sandım. Burası neresi be?
Aziz mi acaba?
Aziz değildir ya. Aziz midir?
Aziz olabilir bu sefer.
Aziz sana güvenmiyorum ya. Ne yapalım? <laughs> Ne yapmalıyım Aziz? Kendini bana güvendir.
Aziz.
<laughs> Kendini savunacak bir şeyler söyle.
Yalnız kal. Bir yerde Aziz'le yalnız kal burada. Seni öldürmüyorsa o değildir zaten.
Aziz neredesin? Aziz canım hoş geldin.
He, orada bekle. Bakalım.
Hey hoş geldin Aziz. Aziz, Aziz. Aa.
Aa, başkası geldi. O zaman Aziz olmayabilir.
Gelmeyin kız.
Seni öldürmedi orada. İstese öldürürdü hemen, değil mi?
Ama biri daha gelir. O Aziz düşünüyordur belki onu.
Angel olabilir. Hayır, Angel olabilir o zaman. Geldiğine göre. Şimdi Angel'la yalnız kal.
Ya şimdi ışıktır.
Angel'ın peşine git.
Yaylalar yaylalar.
Başka yere gitme. Angel'ın peşine git.
Anne aynı odadayız hepimiz zaten. Nereye gideyim?
Çık.
Hani çıkınca bu da Aziz de peşimde, Selin de geldi. Hepsi peşime geldi vallahi.
<laughs>
Kaçıyorum. Bırakın beni.
Kaç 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 kaç.
Yok oldum. Ha. Ya Aziz bırak beni <laughs> Aziz. Ben yokum.
Selin de geldi.
<laughs> Hepsi geldi.
Hepsi geldi. Elif de geldi.
Ah ben burada kalayım. Aziz bırak beni Aziz.
Karanlık oldu.
Beni kaybetti.
Bizi kaybetti.
Ya. <laughs>
<laughs> Gene buldular seni.
Hepsi peşimden geliyor.
Bir tanesi sarı. Sarı kimdi? Selin miydi? Aa.
Orada biri vardı. Yokmuş, sandalyeymiş. Farklı yerlere gidin arkadaşlar ya. <laughs> Orada gibi hepsi peşimden. Hepimiz bu köşede duralım. Hepimiz.
Heh, bekle orada.
Hadi hepiniz böyle şey yapıyoruz normalde. Herkes iç içe giriyor. Biri katil olan birini öldürüyor. Herkes iç içe olduğu için kimin katil olduğu bilinmiyor. Çok heyecanlıyım.
Aa.
Hadi. Aa, biri birini öldürdü.
Aa.
Aziz diyorum ben. Ben Aziz demek istiyorum. Aziz.
Tüh.
Mor mu Aziz mi? Ben yazmış biri de. Ya mor ne yapıyorsun ya? Mora verelim. Tüh, Aziz'den boşa şüphelendik.
Demek ki Aziz sevdiğinden dolaşıyormuş. Suçunu, günahını aldık.
Ya bu da oyundan çıktı. Yazık, üzüldüm. Bak hep gerçek ismini unutuyorum şu kızın da.
Günahını aldık.
Vallahi günahını aldık.
Aziz'in günahını aldık.
Vallahi ben değilim diyorum.
Ne yazdı, ne yazdı?
Kazandık.
Oo harika. Kaçırdım ben orayı. Tamam.
Çok eğlenceliydi. Arkadaşlar yoruldum. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Hadi.
Diğer oyun videolarımızda görüşürüz. Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bu tarz videolar çekeceksek Instagram'dan size duyuru yapıyoruz ve gördüğünüz gibi kod gönderip sizi oyunumuza davet ediyoruz. Ve eğer bir daha böyle bir şey olursa eğer Instagram hesabımızı takip ederseniz bunlardan da haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar Zeynep Yorulmaz Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Oradan da sizinle böyle oyunlar oynayacağım. Ve çok yakın bir zamanda oynayacağım. Beklemede kalın diyorum. Buralardaki diğer videolarımızda görüşürüz. Hoşçakalın.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet.